Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin altcoin analiziyle beraberiz. Önce B T C'ye bir bakalım. Ondan sonra altcoin'ler adına konuşacağım dostlar. Şimdi arkadaşlar B T C'de çok bir hareket yok. Zaten iki üç gün önce videoyu nerede yaptıysak orada. Ee, sadece burada bir destek direnç güncellemesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, hareketli ortalamaları açıyorum. Ee, pardon, uyumsuzlukları açmışız. Hareketli ortalamaları açtım. Günlüğe geçtim. Ee, ben böyle destek dirençleri hep sizin gözünüzün önünde güncellerim arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki desteğimizi elli sekiz bin elli dokuz bandına alıyorum. Kırmızı kutuyu. Son yapılan işte son bir iki aylık hareketlere göre. elli sekiz bin elli dokuz bin burada kritik destek. Şimdi videoda anlatacağım tüm, e, şartlar buradaki desteğin korunmasına bağlı. Bu elli sekiz elli dokuzun altında gün kapatmayacağız. Tamam mı? Ee, onun dışında hani kısa vade takip etmek isteyenler de altmış bin üç yüz bandında kısa vadeli saatlik dört saatlik grafiklerde bir destek var. Onu takip edebilirsiniz. dört saatlikte düşen trend devam ediyor. Yukarı yönlü kırılım yeri altmış iki bin beş yüz. Ee, tam anlamıyla rally'nin başladığını konuşabilmemiz için yukarıdaki kırmızı kutu altmış yedi altmış sekiz üzerinde gün kapatmamız lazım arkadaşlar. Bunlar böyle bir iki aylık zaman dilimindeki analizler. Şimdi şöyle bir grafiğe geçelim. İki gün sonra haftalık ve aylık kapanış var arkadaşlar. Ee, onun dışında on bir Temmuz'da şey var. Ee, on bir Temmuz'da A B D enflasyon verisi var arkadaşlar. on bir Temmuz'da değil mi? Evet. on bir Temmuz A B D enflasyon verisi var. Önemli bir veri. Ee, özellikle üç nokta üç, üç nokta ikinin altında bir veri gelirse bizim için çok verimli olacak. Ay sonunda da faiz kararı gelecek. Şimdi piyasada çoğunluk faiz indirimlerinin, hatta bazıları artık bu yıl faiz indirimi gelmeyecek dahi diye konuşmaya başladı. Ben, e, özellikle bunu on bir Temmuz'dan sonra daha net konuşabilirim ama enflasyon verisini gördükten sonra benim beklentim Powell'ın faiz indirimine dair, yani belki çok sürpriz bir faiz indirimi bile gelebilir. E, faiz indirimine dair arkadaşlar net şeyler konuşması, yani, yani net bir şekilde faiz indirimi sinyallerini vermesini bekliyorum Temmuz sonunda. Bunun dışında bakın önemli kırılımlar, trend kırılımlarımız var. Bir, Ethereum B T C paritesi yukarı yönlü iki bin yirmi ikiden bu yana gelen düşen trendi kırdı arkadaşlar. iki bin yirmi ikiden bu yana gelen Ethereum B T C paritesi düşen trendi kırdı. Artık sıfır sıfır elli altı altında gün kapatmadığı sürece burada durum pozitif. Onun dışında B T C dominans gene, e, şöyle baktığımızda iki bin yirmi ikiden bu yana gelen yükselen trendi aşağı yönlü kırdı. Umarım buradaki gibi bir fake atmaz. Ben üç dört gün bekledim bu kırılımı size söylemek için. Fake atmaması için. Buradaki düşen tre-, yükselen trendi kırdı. U S D T dominans çok önemli bir direnç alanına geldi. Şöyle baktığımızda beş otuz burada, beş yirmi sekiz önemli bir direnç alanıydı. Kısa vadeli düşen trendi, hani şu an kırdı mı kırmadı mı bu bir iki güne belli olacak. Pazartesi salı yeni video yapar konuşurum bunları. Ee, şu an için hani kırdı gibi gözüküyor da çok net de değil yani. E, pazartesi salıya daha net olur. Asıl yükselen trendi ise dört buçuk seviyesinde.
Ya B T C dominans iki bin yirmi ikiden bu yana gelen yükselen trendi kırdı. Ethereum B T C paritesi iki bin yirmi ikiden bu yana gelen düşen trendi kırdı. Onun dışında Bitcoin dominans arkadaş, işte U S D T dominans önemli bir dirence geldi. Kısa vadeli bir düşen, yükselen trend var. Bunu kırmaya çalışıyor. Kırarsa dört ellide ana trend var. Yükselen trend. Onu kırarsa çok daha iyi olur. Korku ve açgözlülük endeksi geçen otuz beşlere düşmüştü. Şu an kırk kırk yedi seviyelerinde geziniyor. Ee, burada da pozitif duruyor. Yani ben korku ve açgözlülük endeksinin düşmesi beni her zaman mutlu eder arkadaşlar. İnsanların korkması iyidir. Ee, herkes açgözlüyken piyasa iyi değildir. Temmuz başında e, Ethereum E T F onay, e, Ethereum E T F'lerin başlıyor inşallah bir aksilik çıkmazsa. E, yirmi yedi elli iki mesela E N S, bunu bir iki üç coin, video önce E N S konuştum mesela, O P konuştum. E, bak mesela O P mesela hala yerinde sayıyor hemen hemen bir altmış iki desteğini denemiş. İşte Ethereum F I üç dolar desteğinden döndü. Burada baktığımızda bak şu an üç buçuk önemli bir direnç alanı mesela Ethereum F I de burada. Onun dışında işte E N A var mesela gene. Ama buradaki benim en popüler coin'im ge-, geçen de söyledim. E N S, nitekim görüyorsunuz yani mesela diğer söylediğim üç coin hala yerinde sayarken E N S on sekiz yirmilere düştü. Şu an tekrardan yirmi yedi elli iki üzerinde. Burada yirmi yedi elli iki yani yirmi sekiz üzerinde kaldığı sürece E N S'de hedefimiz otuz beş otuz sekiz, daha sonra kırk yedi. Büyük resimdeki hedefi daha önceden konuştum sizlerle. Şu an kırk yedi yani orta vadede takip edilecek bir hedef. Büyük resmi daha sonra gene konuşuruz. Ee, peki ben nasıl bir şey bekliyorum? Şimdi daha yeni size bir yeni bir düşen trend alanı verdim değil mi arkadaşlar? Daha yeni size yeni bir düşen trend alanı verdim. elli sekiz elli dokuz yani önemli destek alanı verdim. elli sekiz elli dokuz. Günlükte e, burada R S I'da geçen videoda inceledim yani tarihte yani yılda iki üç defa günlük grafikte anca geliyoruz R S I'da bu seviyelere. Yani yılda iki üç defa bu kadar sert düşüşler oluyor. Ee, işte M A C D'de belki bir al sinyaline doğru evrilme olabilir. Yani ben şunu bekliyorum arkadaşlar yani işin özü şu elli sekiz elli dokuz korunduğu sürece, şuranın altında gün kapatmadığımız sürece ben altcoin'lerde güzel bir pozitif ayrışma bekliyorum. Ethereum önceliğinde. Ee, Ethereum'da mesela burada üç bin iki yüzdeki desteğini çok milimetrik test etti. üç bin iki yüz kırk altı bakın. Yani güzel şeyler bekliyorum. Ee, hani, e, günlükte bir al sinyaline doğru evriliyor M A C D burada. R S I'de işte ellinin üzerine atma çabaları olabilir. E, yani Ethereum B T C'de günlükte inanılmaz, haftalıkta inanılmaz pozitif uyumsuzluklar vardı. Bunları daha önceki videolarda konuştum zaten. Yani ben, e, şuradaki destek konusu bana yetiyor yani. Hani B T C çok büyük bir yükseliş yapmasa bile altcoin'lerde minimum iki üç x'lik yükselişler geleceğini düşünüyorum. Buradaki destek korunduğu sürece, bakın bak burası önemli. elli sekiz elli dokuz korunduğu sürece ben altcoin'lerde güzel bir yükseliş bekliyorum. Bitcoin çok aşırı bir yükselmese dahi.
D X Y'de işte, e, D X Y biraz sıkıntılı duruyor. E, yüz altı yüz yedi direncine doğru geldi sayılır. Belki enflasyon verisiyle burada bir düşüş yaşayabiliriz. Onu göreceğiz. E, o yüzden on bir Temmuz burada kritik arkadaşlar. Ama şu an iki üç tane trendin, e, kırıldığını, e, söyleyebiliriz. Bizler açısından önemli olan, yani ben Ethereum önceliğinde E N S özellikle burada çok popüler. Bak E N S'yi son, e, üç dört aydır sürekli söylüyorum. Yani ilk konuştuğumda on dolardaydı. E, şuralardaydı. Ondan sonra çıktı o yirmi sekizlere, yirmi sekizlerden on yedilere, on yedilerden on ikilere sürekli konuştuk. Sürekli konuşmaya da devam edeceğiz gibi geliyor bence. E, çünkü E N S, e, yani Ethereum alanında, Ethereum E T F'inden bence en çok etkilenecek coinlerden bir tanesi gibi geliyor bana. Ha buradan alınır mı? Yani senin riskine bağlı. Alırsın mesela yirmi, yirmi yedi elli altında gün kapatınca satarsın ya da tutarsın. Artık senin riskine bağlı. Yani ben şimdi sekiz dolardan, on dolardan, on beş dolardan, on yedi dolardan, on sekiz dolardan E N S aldım. Maliyetim de on beş dolar. Şimdi ben on beş dolarda maliyetlenen birisi olarak hadi buradan E N S'yi yüklen diyemem ama risk almak istiyorsan alabilirsin. yirmi yedi elli burada destek. Buranın altında kalmadığı sürece yukarı yönlü hedeflerimiz belli. Onun dışında mesela Total üçte de, e, şöyle bir, e, sizden daha önceden bahsetmiştim. E, çok önemli bir yükselen trend geliyor diplerden arkadaşlar. E, buradaki bu trend önemli. Onun dışında şöyle baktığımızda gene, e, M A C D'deki al sinyali devam ediyor. Günlükte mesela, e, tam böyle bir al sinyali geldi Total üç grafiğinde, yani altcoin'ler için. Otir dominans pozitif duruyor. Şöyle baktığımda bak Otir dominans mesela, e, geçen sizlere duyurmuştum buraya geldiğinde. Bakın şu dokuz ila, e, dokuz ila işte dokuz buçuk arası, dokuz elli arası önemli bir destek demiştik. Tam dokuz kırk beşten döndü. Çok önemli bir yükselen trendti. Bunları konuştuk yani. Özet geçiyorum. Neden böyle bir yükseliş beklediğime dair. Bunların hepsini daha önceki videolarda detaylı konuştuk. İşte total, total iki bunları konuştuk. E, o tür dominansta durum şu an için pozitif duruyor. dokuz altında kapatmadığı sürece bir sıkıntı yok. Yani küçük market cap'li altcoin'ler, o tür dominans, total üç. Bunlar bizim genelde elimizde tuttuğumuz altcoin'leri gösteriyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla arkadaşlar B T C'de sizlere söylediğim o alan korunduğu sürece ben altcoin'lerde yükselişi çok net bir şekilde bekliyorum. O alan altı doğru kırılırsa benim yükselişim de rafa kalkar. Bak bu kadar net yani. Ee, beklentimi gayet net bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum. Özellikle şu Ethereum B T C biliyorsunuz son iki yıldır ben sürekli bundan bahsediyorum. Altcoin rallisi bekleyen bu grafiği takip etmeli diye. E, çünkü rally Ethereum önceliğinde başlar. Hiçbir zaman değişmedi, değişmeyecek de bu. Bu kripto paranın bu kuralıdır yani. İşin özü, lafın özü bunlardan ibaret arkadaşlar. E, kripto adına söyleyebileceklerim yani buraya kadar da dinlediyseniz e, bir like, bir yorum atın, bana destek çıkın diyelim. E, İstanbul borsası yani dolar bazlı hemen geçelim. Do, e, şurada üç yüz yirmi beş konuştuk. Bak üç yüz yirmi beşi denedi. Reddini yedi. üç yüz yirmi beşi takip edin. üç yüz yirmi beş üzerinde. üç yüz kırk altında kaldığımız sürece üç yüz yedi, üç yüz on.
Gram gümüşte bir sıkıntı yok. otuz T L destek arkadaşlar. Gram altına geçelim. Bak gram altın, e, gram altın herkes ne zaman konuşacak biliyor musunuz? Ağustos sonu, Eylül ortası gibi artık gram altın konuşulmaya başlanır ve benim iki bin yirmi dört yılı hedefim olan üç bin, üç bin beş yüz yani bu bant aralığına bence gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değil. Anlatabileceklerim bunlar. Video like ve yorum atıp bana destek çıkarsanız memnun olurum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Hoşça kalın.